Öğrencilerin yüzde doksanı neden ders programları yüzünden bunalıyor? Biliyor musunuz? Bunun sırrı sihir falan değil. Zamanı bloklara ayırmak. Peki nedir bu zamanı bloklara ayırmak? Şöyle düşünün. Gününüz için bir oyun planı yapmak gibi bir şey. Gününüzü böyle küçük zaman dilimlerine bölüyorsunuz ve her dilimi belli bir işe ayırıyorsunuz. Düşünsenize, ödev için ayrı bir zamanınız, spor için ayrı bir zamanınız. Hatta şöyle bir kafa dinlemek için bile ayrı bir zamanınız oluyor. Peki, bunu neden yapalım ki? İşte size üç tane süper faydası. Birincisi, verimliliğiniz artar. Yani bir işten diğerine atlayıp dikkatinizi dağıtmak yerine yaptığınız işe tam odaklanırsınız. Şöyle bir düşünün. Akşam dörtten altıya kadar sadece ödev zamanı. Kimse sizi rahatsız etmiyor. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz. Sadece ödevinize odaklanıyorsunuz. İkincisi, büyük projelerinizi daha iyi yönetirsiniz. Büyük bir projeniz mi var? Onu hemen küçük parçalara ayırın. Araştırma için ayrı bir zaman, yazmak için ayrı bir zaman, sonra da yazdıklarınızı gözden geçirmek için ayrı bir zaman belirleyin. Tıpkı bir yapbozun parçalarını birleştirmek gibi yavaş yavaş tamamlarsınız. Son olarak da stresiniz azalır ve hem derslerinize hem de eğlenceye daha iyi vakit ayırırsınız. Ders çalışma saatinizi, sporunuzu, arkadaşlarınızla buluşmalarınızı planlayın. İşlerinizi zamanında bitirirsiniz ve boş zamanlarınızda içiniz rahat bir şekilde keyfinize bakarsınız. Bu zamanı bloklara ayırma yöntemini bir deneyin. Verimliliğinizin nasıl tavan yaptığını göreceksiniz. Hepinize keyifli planlamalar arkadaşlar.